Efendi efendi evde oturmuş televizyon seyrediyorum. Erkenden yatıp uyuyacakken, rüyamda Jennifer Lopez'i görecekken şu senin yüzünden başıma gelene bak. Al dağıtım kağıdını efendi efendi git birliğine teslim ol. Niye İstanbul'a geliyorsun? Hadi geldin. Babana git. Kız kardeşine git. Niye gelip benim başıma tebelleş oluyorsun, benim de başımı yakıyorsun?
Tanışıyor muyuz?
Ya niye kıçına polis takıp koşarak benim eve geliyorsun?
Siz bana mı söylüyorsunuz?
Sinirimi bozma benim İbrahim.
Aa hayret. Adımı da biliyorsunuz.
Mahvoldum ya. Tam zengin olacağım diye senin yüzünden başıma gelene bak. Ha, polisten kaçtığını bana söylesen ben hiç eve alır mıyım seni?
Her şey o dallama eniştenin yüzünden oldu. Enişte beni ihbar etmesi hayatımızda böyle polisi olaylar yok, askerlik yok, komutan yok, içtima yok. Şuradan bir kurtulayım. İlk iş o enişteyi öldüreceğim. Sen niye bir kere burada beni tanımamazdan geliyorsun?
Kız kardeşine gitseydin, enişteyi öldürseydin, enişte cinayetinden gelip burada efendi efendi yatsaydın. Beni ne karıştırıyorsun bu karanlık işlerine ya?
Ne karanlık işi be? Ben İstanbul'da seni görmeye geldim.
Niye geliyorsun? Niye görüyorsun? Görüp ne yapacaksın? Gördün. Ne oldu?
Muzo, kan kardeşi değil miyiz?
Ne kan kardeşime? Buna küçükken yapılmış aptalca şeyler kan kardeşi neymiş?
Oo, Muzo sen çok değişmişsin.
Evet, değiştim.
Tamamen Allahsız olmuşsun.
Aydın'ın da başını yaktın. Niye onun adını veriyorsun?